Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Can Bardakçı. Bugün sizlere mobil şokları tanıtacağım. Mobil şokların takımını ve sökümünü, hangi mobil şokun hangi avlarda kullanılması gerektiğini ve şoklarımızı kullandığımıza göre hedeflerimiz var burada. O hedeflerin üstünde dağılımlarını göstereceğiz sizlere. Şimdi öncelikle bir numaralı şok, şok ile başlıyoruz. Bir numaralı şoku kullanabileceğiniz e, alanımız kaz avlarıdır. Çünkü bir numaralı şokla saçma atarsınız. Şokun önemi, yani bu bir numaralı şokun önemi uzak mesafedeki kazların e, indirilmesini sağlamak. Bunun nedeni ise bir numaralı şok üç ve beş numaralı şoka göre daha dar olduğu için saçmanın daha az yayılmasına etki eder. Şimdi bir numaralı şokla başlayalım. Zaten bunu yapmak için bir tane mobil şok anahtarınız olur silahınızın. Bu tabi mobil şoklu silahlar, tüfekler için geçerli. Şimdi bir numaralı mobil şokumuzu monte ediyoruz. Çok basit söküm ve takımı. Kendi tüfeğinizin içinden çıkan mobil şok, yani somun anahtarıyla bunu kolaylıkla yaparsınız. Şimdi bir numaralı şokla bir numaralı hedefimize otuz dört gram saçma atıyoruz. Atışımızı yaptıktan sonra gidip dağılımlarına bakacağız zaten. Hatta burada atışlarımızı yapalım, gidip teker teker inceleyelim. Bir numaralı şokla otuz dört gram saçma atıyorum. Evet. Şimdi şokumuzu söküp tekrardan üç numaralı şokumuzu takıyoruz. üç numaralı şokumuzun önemi ise, yani ne, neye yaradığı ise, yani genellikle tavşan, ördek, keklik gibi avlarda kullanılır. Saçma biraz daha fazla yayılır. Çünkü bu avlar hızlı avlar olduğu için daha fazla kaçarlar ve daha yakında olurlar. Daha hızlıdırlar yani kaza göre. Şimdi üç numaralı şokumuzu takıyoruz. <clears throat> Yine aynı otuz dört gram öz kurşun atıyorum. Kulaklığımı takıyorum. Şimdi üç numaralı şokumuzla üç numaralı hedefimizi atıyoruz.
Evet, üç numaralı şokumuzla üç numaralı hedefimize atışımızı yaptık. Şimdi ise beş numaralı şokumuza geçiyoruz. beş numaralı şokla hem tek kurşun atabilirsiniz, yani domuz avlarında da gider. Hem de böyle daha narin hayvanlara ateş edebilirsiniz. Yani çulluk, bıldırcın gibi. Saçma beş numaralı şokla çok fazla yayılır. Yani bayağı bir yayılır, öyle söyleyeyim size. Zaten biz hep beş numara kullandığımız için beş numaralı şokumuzun rengi bayağı siyahlaşmış. Şimdi beş numarayı takıyoruz. Yine aynı şekilde somun anahtarı yardımıyla, yani mobil şok anahtarıyla bunu gerçekleştirebilirsiniz. Tüfeğimiz yine Derya M K on iki. Bu tüfekle av pek yapılmaz. Biz genelde hedef atıcılığı yapıyoruz ama mobil şokla da tanıtmak için bir şansımızı deneyelim dedik. Heh. Yine aynı şekilde otuz dört gram öz kurşun atıyorum. Saçma. Evet. Şimdi hedeflerimize gidip inceleyelim. Dediğim gibi beş numaralı şokla sadece tek kurşun atılır. Yani tek kurşun atacaksanız, domuz avına gidecekseniz sadece beş numaralı şok kullanmanız gerekiyor. Çünkü diğer bir ve üç numaralı şoklar dar olduğu için kaza olabilir, bir sıkıntı olabilir, tüfeğe zarar verebilirsiniz, tüfeğin namlusu patlayabilir. Ona dikkat edin. Şimdi önce bir numaralı şokumuza gidelim, yani bir numaralı hedefimize. Şimdi göründüğü gibi bir numaralı hedefimizde saçmalar bayağı bir isabet etmiş. Hatta saymaya kalksak bayağı bir var. Çünkü kaz biraz kalın derili bir hayvan olduğu için kaza biraz daha fazla saçmanın isabet etmesi lazım, kazın aşağı düşmesi için. Şimdi üç numaralı hedefimize gelelim. üç numaralı şokla ateş ettiğimiz hedefimizde daha az bir saçma grupmanı var. Bunun nedeni ise üç numaralı şokun daha yayıldığı için. Şimdi beş numaralı şokumuza gelelim. beş numaralı hedef. beş numaralı e, şokla yaptığımız saçmaların daha az isabet ettiğini görüyoruz. Şimdi tekrar söyleyelim. bir numaralı şokla yapmamız gereken avlar kaz avları. üç numarayla tavşan, ördek, keklik, bıldırcın gibi avlar. beş numaralı şokla da genelde tek kurşun atılır. Ama yine illaki atacağım diyorsanız da çulluk ve bıldırcın ateş edebilirsiniz. beş numaralı şok ile. Tekrardan söylüyorum, tek kurşunları beş numaralı şok ile yapmanız gerekiyor atışlarınızı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.